Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için çok güzel bir video hazırladık. Kerem Bürsin'in ilk sevgilisini görüyorsunuz. Yıllar önce okul yıllarından, üniversite yıllarından çok güzel görüntüler ve Kerem Bürsin'in ilk sevgilisi sizler için ekranlara gelmiş oluyor. Biliyorum çok merak ediyordunuz. Kerem Bürsin'le ilgili merak ettiğiniz çok sorular var. Ben de sizler için buldum. O kızı ve üniversite yıllarından olan fotoğraflarını bulduk ve sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Kerem Bürsin ilk sevgilisiyle çok mutluydu çünkü ilkti ve onu çok seviyordu. Sarışın bir kız, gördüğünüz gibi kol kola, el ele kol kola, muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Ve sonraki yıllarda ise değişti tabii ki. Hande Erçel de onun sevgililerinden biri.